Bakayım da bu çocuklar ne yapıyor acaba? Ne yapıyorlar? Kızlar, Hira ile Nehir ne yapıyorsunuz? Buranın hali ne böyle ya? Buranın hali ne böyle ya? Yaramaz kızları görüyor musunuz ya çocuklar? Ne yapmışlar? Buraları çok dağıtmışlar ya. Çok kirletmişler ya. Şimdi Hira ile Nehir'e bir ceza veriyoruz. Tamam mı kızlar? Bana bakın. Bana bakıyorsunuz. Ceza veriyorum size. Süpürgeyi getirip buraları süpürüyoruz. Anlaştık mı? Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi onlara burayı süpürteceğim. Önce Hira, sonra da Nehir burayı süpürecekler. Hadi bakalım başlıyoruz. Çocuklar şimdi Nehir süpürmeye başladı. Nehir ve Hira cezasını çekmeye başladılar. Evi süpürüyorlar bize. <laughs> Nehir borusunu takmadın ama süpürgenin.
No, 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 no.
Hemen borusunu takıyorsun. Nasıl çekecek yoksa? Hadi bakalım Nehir. Ablası yardım et, boruyu taksın. Ablası yardım et kardeşine. Nehir ablaya ver, abla onu taksın öyle çek. Ama öyle olmaz ki, öyle çekmez ki. Aferin kızlara. Hira ile Nehir evi süpürüyor annesine. Evet, önce Nehir süpürsün ablası. Aferin sana Nehir. Götür götür yukarıya doğru. Evet, yine çıktı borusu. <laughs> Nehir takmaya çalışıyor. Evet, Hira'na Nehir. Aferin Nehir'e. Nehir çok güzel süpürüyor. Birazdan da Hira süpürecek sırayla. Aferin Nehir. Süpür bakayım. Aferin. Arkadaşlar görüyor musunuz? Nehir ne güzel evi süpürüyor. Aferin Nehir'e. Oo, borusu çıktı. Tamam, ver ablaya, biraz daha abla süpürsün bakayım. <laughs> Nehir bırakmıyor. Nehir devam ediyor süpürmeye. Biraz da Hira ablamız mı süpürse acaba? Biraz da Hira mı süpürse acaba? Oo Nehir aferin sana. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nehir ne kadar titiz bir çocuk. Ne kadar güzel temizliyor. Aferin benim kızıma. Oo Nehir kolay yolu buldu. Arkadaşlar Nehir küçük olduğu için taşıyamadığı için boruyla süpürmeye başladı. Aferin Nehir'e. Aferin. Nehir'cim yoruldun mu? Yorulduysan birazcık da ablana ver. Hadi bakalım. Elektrik süpürgesiyle Nehir evi süpürüyor. Yeterli Nehir, çekme o kadar.
No, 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 no.
Ama kavga etmiyoruz, kavga etmiyoruz. Hayır Nehir ağlama Nehir. Ama sen niye ağlıyorsun? Ablası Nehir'e versene, Nehir çok üzülüyor. Nehir bana bakar mısın? Nehir bana bakar mısın? Sen çok yoruldun ama. Biraz da abla yapsın. Nehir. Nehir. Oo, tamam tamam, kavga etmiyoruz, kavga etmiyoruz. Hayır, kavga etmek yok ama kızlar. Hira kardeşine verir misin? O küçük ama bir şey olmaz. O küçük Hira, kardeşine ver. Hira o küçük ama. Tamam mı? Hadi aferin Nehir'e, az kaldı. Tamam Nehir, çok güzel. Aferin Nehir sana. Nehir yorulmadın mı?
Gördünüz mü çocuklar? Nehir evi kirletti, sonra da temizliyor. Annesine yardımcı oluyor. Aferin Nehir'e. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım. Çok güzel süpürdük. Bay bay yapalım Nehir arkadaşlara. Arkadaşlar Nehir temizliğe dağıldı. Bırakmıyor bir türlü temizliği. Bitti mi Nehir? Bir tane mi kaldı? Hadi bay bay yapalım arkadaşlara. Aferin Nehir'e. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Görüşürüz. Nehir bay bay yap. Nehir.